Yani şunu söylemek gerekir. Şimdi eğitimimizin ayıplı olduğu, iyi ve idealist insanlar yetiştirmediği şuradan belli. 80 öncesi öğrenci olayları, yani yaşı yetenler, o çağı biz yaşadık biliyoruz. O dönemde özellikle eylemcilerin büyük ekseriyeti üniversite öğrencisiydi. Örgüt liderleri de en iyi üniversitelerden çıkmıştı. ODTÜ'den, İTÜ'den. Bir köylü dostumuz öğrenci velisi olarak İmam Hatip Lisesi'ne geliyor. Müdür bey soruyor, nerelisin amca? Halfetilim. O diyor, Apo'nun memleketinden. Apo senin neyin diyor. Diyor ki Apo benim oğlum. Müdür tabii şok oluyor. Allah Allah diyor falan. Diyor ben mektebe gönderdim, böyle oldu diyor. Yani şimdi mücadele edilen örgüte bakıyoruz. Dağdaki kadrolarına bakıyoruz. Öyle şey değil yani. Çoğu eğitimli, üniversite mezunu, üniversite terk, örgütün başındaki kişi bu memlekette okumuş. Ha şimdi ben örgüte yönelik bir eleştiri olarak söylemiyorum. Devlet kendi kurumlarından terörist yetiştirebiliyor. Kendini sorgulaması lazım. 80 öncesi sağ sol çatışmalarında işte adamın bıyığı bu şekilde saldır veya bıyık bu şekilde diye saldır. Bıyığına göre adam öldürüyorlardı. Veya şu kahve solcuların, şu otobüste sağcılar var diye taranıyordu. Mahalleler oluşturulmuştu ve bunların hepsi de büyük ölçüde eğitim sürecinden geçmişti. Dağdaki çoban sağ sol dediği zaman bir şey bilmiyordu. Ekmeğini onunla paylaşıyordu, katığını paylaşıyordu. O adama yani eğitim görmemiş ya, medeni insan değil, cahil gözüyle bakılıyordu. Halbuki medeniyet nedir yani? Şimdi mesela bu gençliğin bu halde olması, yani çılgın gençlik dedikleri böyle idealsiz, boş, kof, aileye, topluma faydası olmayan gençliğin yetişmesinde milli eğitimin birinci derecede sorumlu olması lazım. Sanki bilinçli olarak böyle bir gençlik, bu gençlik tesadüfen veya eğitimin